Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç nokta bir güncellemesiyle birlikte ev özelliği gelen yeni adaya nasıl ev yapılır bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle buraya yaklaşıyoruz. Ee, benim adamın seviyesi dört olduğu için bende yer daha geniş. Ama teknik olarak ev nasıl yapılır bunu göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Videonun başında ve sonunda abone olmayan kullanıcıları koyacağım. Göreceksiniz maalesef abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. üç nokta bir güncellemesiyle birlikte birçok başarım görevi eklendi ve çoğu başarım görevinin yapılışını paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Öncelikle düz yüzeyi koyarak başlıyoruz. Bakın üzerine tıklıyorsunuz. Sonrasında joystickle gidiyorsunuz. İlerletiyorsunuz kendinizi. Yere koymak için buna basmanız gerekiyor. Koyduk. Şimdi yeri bu şekilde kaplamamız gerekiyor. Bakın bu şekilde. Tamamdır. Şimdi geriye kaldı duvar. Duvarı da aynı şekilde böyle yapabilirsiniz. Yaptığınız şeyi kaydetmek için bina oluşturdan önce yanındaki gri şeye tıklamanız gerekiyor. Basıyorsunuz, kaydedildi diyor. Sonrasında bina oluştur kısmında ev yayınlansın diyor. Tamam diyorsunuz ve binanın onaylanmasını bekliyorsunuz. Bina onaylandıktan sonra size bildirim geliyor ve bildirimden sonra sayfayı yenileyerek evinizin güncel haline ulaşabiliyorsunuz. Bu onay süresi en fazla iki dakika sürüyor. Sakin olmanızda yarar var. Yani hemen güncellenmiyor. Şu an bildirim geldi, bina onaylandı diye. Tekrar gir diyor. Buraya basıyoruz ve sayfayı güncelliyoruz. Bir de ev şablonları var. Bu şablonları nasıl kullanabiliriz? Bunu da göstereceğim sizlere. Hazır şablon kullanarak da evinizi tasarlayabilirsiniz. Şimdi bir başkasının evine nasıl gidilir? Öncelikle bundan bahsedeyim. Navigasyon kısmına geliyorsunuz. Buradan evinizi ziyaret edebilirsiniz. Eğlence parkına gidebilirsiniz. Arkadaşlarınızı ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlarınızı ziyaret et kısmında öne çıkan evler var. Arkadaşlarınız var. Sıralamaya giren evler var ve ev geçmişinize favorilerinizi bulabilirsiniz. Şablona nasıl ulaşabiliriz derseniz bakın burada şablon bizleri karşılıyor. Şablona basıyoruz. Burada şablon otelleri var. Seviye on beş, yirmi beş ve otuz altı. Bunlar ücretsiz şablonlar. Seviyeyi karşıladığınızda buradan ücretsiz olarak şablonları kullanabilirsiniz. Bir de şablon kütüphanesi bulunuyor. Buradan ücretsiz bir şekilde şablon elde edebilirsiniz. Bir de başka oyuncuların yaptığı şablonlar var. Buradaki şablonları da inceleyebilirsiniz.
Çok güzel bir ev. Ancak e, seviye yirmi beş, seviye on beş. Seviyenizin uygun olduğu buradan ev şablonlarını alıp kullanabilirsiniz. Ve favorileri eklemek isterseniz de o evin üzerine tıklayıp buradan kalbe tıklamanız yeterli. Şimdi açtım. Hadi bakayım beraber bir emoji yapalım.
Sen bu kadar mı video?
Hı hı, tamamdır. Videoda size de yer verdim şimdi. Ziyarete geldiniz ya beni. Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.
E, ne oldu
Kanala bakabilirsin. Bir saat sonra yayında.
Ne oldu şimdi ne
Minik hayranlardan ufak bir baskın oldu. Şimdi tekrardan çekime dönüş yapıyoruz. Buradan da onlara selam olsun. Şimdi dediğim gibi evinizi genişletmek istiyorsanız refah seviyesini arttırmanız gerekiyor. Refah seviyesi de eşya ile artıyor. Eşya almak için de paraya ihtiyacınız var. Şu an için para kazanabileceğimiz etkinlikler sınırlı. Ve para kazanabileceğimiz bir diğer yer ise ağaçlardan hasat toplamak. Şu an bu ağacın e, süresi var. Bir bakalım süresi ne zaman? Mesela hasat yapabilmem için bir saat on altı dakika var. Ve bitkileri de buradan yönetebiliyorum. Burada da genel sınır var. Genellikle Erangel'de görülen bir ağaç türü dikildikten sonra ev parası üretir ve saatte kırk ev parası üretir. En fazla dört yüz seksen ev parası depolayabilir. Arkadaşların ev parası toplamaya yardım edebilir ve toplam miktarın yüzde otuz kadarını onlar alır diyor. Ev seviyenizi dörde çıkarttığınızda bu ağacı koyup hem siz hem de arkadaşlarınız ev parası toplayabilir. Hasat uzmanı başarımında yer alan ağaç bu. Bu ağaç nasıl konulur ve nasıl kullanılır detaylı bir şekilde anlatım videosunu yayınladım. Kanala gösterebilirsiniz. Evinizi geliştirerek, eşyalar alarak seviyesini arttırıp buradan ev seviyesi başarımında ilerleme sağlayarak ödülleri toplayabilirsiniz. Kimler bu başarım görevini beğendi ve tamamlamayı düşünüyor? Yorumlar kısmında buluşalım. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.